Umut ediyordum ve umutlarım boşa çıkmadı. Tabii bu e, Bursa insanının teveccühü beni onurlandırdı. Dediğim gibi yani yola çıkış startımız şeydi, e, ahlaklı bir ticaret, ahlaklı bir e, iş, dürüst olmak ve içten samimi olarak yapınca başarının gelmeyeceğinden kuşkum yoktu. Dolayısıyla da umut ettiğim oldu. Sadece çalışıp yorulmak değil, mantıklı çalışıp insanlara e, ne şekilde, nasıl memnuniyet konusunda ne şekilde hizmet edeceğim bilinci içinde olunca başarı da kendisiyle geliyor zaten.
Bravo.
Ben bin dokuz yüz seksen iki yılında Diyarbakır'da Dört Ayaklı Minare dediğimiz bir yerde seksen iki yılında başladım, sekiz yaşında. Okulda okuyamadım. Aslında bu okul okuyamamamın sebebi bu işi daha çok sevdiğimdendi. doksan sekiz yılında Bursa'ya geldik ve iki bin on bir yılında biz Ciğerci Yusuf Çal'ı kurmaya başladık. Bundan evvel bir takım sektörlerde bulundum ama e, çok fazla ilerletemediğimiz için bu sektör kısmet nasip oldu, böyle oldu. Şu anda kadayıf şubelerimizle birlikte altı şubemiz var. İnşallah ileriki zamanlarda piyasamızın bize göstereceği yolla daha da çoğaltmayı düşünüyoruz. Hepsi Bursa'da, Nilüfer'imizde. Bunlardan ilki Beşevler'de, Kuba Camisi'nin yanında. İkincisi Çamlıca'ya çıkarken, üçüncüsü Küçük Sanayi'de, Niltim'de, dördüncüsü de Atabulvarı'nda. Kadayıfların da biri Yıldırım Caddesi'nde, diğeri de yine Beşevler Kara Fatma'nın orada. Aşağı yukarı seksen veya doksanın üzerinde personel arkadaşlarımızla birlikteyiz. Ham maddeyi nasıl seçebiliyorsak şimdi e, personeli de öyle seçmeye çalışıyoruz ama günümüzde personel sıkıntısı tüm sektörlerde olduğu gibi bizde de var. Bilinçsiz e, personel çalıştırmaktansa o kısmı boş bırakıp çalıştırmıyoruz. Yani dolayısıyla da bizde personelde aradığımız şey çok hızlı çalışsın değil, gelen misafirlerimizi evine gelmiş gibi karşılayacak bir personel ve onu ağırlasın ve ona öyle hürmet göstersin. Çünkü e, bunlar e, karşılıklı bir samimi duygudur. Yani e, hızlı bir iş yapıp misafirimizi sıkmaktansa daha samimi bir şekilde yavaş hareket etmesi hem misafirlerimiz açısından da hoş karşılanıyor hem de biz de rahat ediyoruz. Biz insanın sağlığıyla ilgileniyoruz.
Bravo.
Yaptığımız iş sadece ticari olarak para kazanmamızla alakalı değil. Eğer ben Yusuf Çal'a iki yaşındaki bir çocuğunu getirip gönül rahatlığıyla yemek yediren bir misafirimiz varsa biz bu işte başarılıyız. Ama herkes öyle mi bilmiyorum. Çok da ayrılıkçı konuşmak istemiyorum ama Renginden, şeklinden dolayı kebap vermek başka bir şeydir. Hangi eti, hangi tazelikte, hangi vitaminlerle, hangi merasından veyahut da hangi çiftliğinden gelmiş bir eti misafirine vermek farklı bir şeydir. Ben sırf taze kesilmiş ciğerin renginden dolayı tamamını kesinlikle, yani bunu şey. Çünkü dediğim gibi yani e, biz evde hanım ya çocuklara bunu vermeyelim deyip çocuğumuzu düşünebiliyorsak, başkalarının çocuğunu da bu sektör içinde düşünmek hem dini açıdan hem insani açıdan görevim olduğunu düşünüyorum. Ülke ekonomisinde neler olup bittiğini hepimiz malumu ama ben çok taraftar değilim. Efendim öldük, bittik, biz mahvolacağız. Hayır. Ülkemiz bütün dünya gibi bir takım sıkıntılar yaşamış olabilir. Çünkü çok zor şeyler yaşadık. Pandemisi vardı, depremi vardı. İnsanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim bir de ülkeme zeval vermesin. Ülkem için hayır diliyorum ama depremlerdir, ekonomik krizlerdir, dünya yani global olan bir kriz var, savaşlar vardır.
Savaşlar var.
E, yani bizim ülkemiz yer altından altın çıkarmıyoruz. Biz de diğer ülkeler gibi sıkıntı yaşayacağız tabii. Yani aman en ufak bir şeyde bittik Allah işte falan demek yerine baba elhamdülillah iyi Allah'a şükürler olsun deyip iyimser olarak o pozitif enerjiyi karşıya vermek de önemli. Üretmeyi unuttuk. Biz üretici olmadık artık. Efendime söyleyeyim, e, tüketim konusunda hakikaten de çok sınırları aştık. Üretmeden tüketen bir toplum haline geliyoruz. Bu da üzücü bir durumdur.
Evet.
Ama e, eğer üretmeye başladığımızda gerek tarım, gerek teknoloji, gerek her açıdan ülkemizde güzel şeyler de oluyor. Yani hepten de yani aman öldük bittik değil yani. Ama e, dediğimiz gibi üreteceğiz ki rahatlayacağız. Ama sürekli tüketim, bir noktadan sonra tüketimi yitirdiğimiz zaman şikayetler başlamış olabilir.
Tabii.
Yani biz e, şikayetlerin çoğu bazen toplum içerisinde artık konumuz ekonomi olmuş. Ama e, şöyle bir şey var, çalışırsak başaramayacağımız bir şey yok. Çalışmamız lazım. Ama az oldu ama çok oldu. Biraz dini kavram, kutsiyet katmak istiyorum. Ama ben razıyım, Allah'a şükürler olsun. Yani daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Kültürel, mutfak kültürümüz olsun.
Evet.
Yani e, efendim Güneydoğu'da güzel bir tandır yediğin gibi gidip de Edirne'den de güzel bir ciğer tava yiyebiliyorsun. O kadar muhteşem bir ülkemiz var. Ben yine de Diyarbakır'ımızın kültürü olan Diyarbakır burma kadayıfını Bursa'ya tanıtmak istiyorum. Bu konuda adımlarımızı attık iki bin on sekizden beri. Kısmet olursa iki bin yirmi dört yılı içerisinde yine iki tane Diyarbakır Burma Kadayıfı şubesi pastane türünden, e, yapmayı düşünüyoruz. iki bin yirmi dörtteki projemiz bu anlamda inşallah başarılı olacağız. Bursa son on yıldır bir şey yaptı. Artık Bursa, kızmasınlar bana ama köfteden, cantıktan sıyrıldı. Artık Bursa insanı e, Damak tadını artık sorgulamaya başladı.
Evet, evet.
Çünkü biz Bursa'da e, evet çok güzel cantıklar yiyoruz. Çok güzel köfteler, İskenderler falan ama Bursa insanı artık çok güzel, yani değil mi?
Çeşitlendirmek
Çok daha güzel kebapları seçebiliyorlar. Hatta kebabın tadındaki farklılığı hemen fark eden bir top, e, müşteri potansiyelimiz oldu, bir toplum olduk.
güzel.
Dolayısıyla da iki, e, Bursa insanı e, çok nazlı bir insan, onun farkındayız.
Seçici yani.
Seçici ve en ufak bir kusurda da küstüğü zaman da barıştırması biraz zor oluyor. O yüzden biz sıfır hatayla <laughs> devam etmek istiyoruz. Büyük bir nimeti yaşıyoruz Cumhuriyet'le. Yani e, tabii ki de sektörümüzle alakalı bir takım ülkelere gittik veyahut da biliyoruz, kıyaslamalar yapabiliyoruz.
Kıyaslamalar yapabiliriz.
Özgürce fikrimizi söyleyebiliyoruz. Özgürce e, düşüncelerimizi aktarabiliyoruz.
Harika.
Bunun için bir minnettarlığımız var Cumhuriyet'e. İnşallah biz yüz yıla yetinmeyiz, bin yıla da devam edecektir. Bizim en büyük ihtiyacımız olan Cumhuriyet gibi bir nimetin altında daha böyle sıkı sıkıya birlik içerisinde, safların arasında boşluk bırakmadan, yani her alanda, bilimsel alanda, teknoloji alanında, iktisadi alanda, her alanda daha ileriye gitmek için o bu demeden, o saflara araya boşluk bırakmadan Cumhuriyet'in gölgesinde daha ileriye gitmek için bir umut etmek istiyorum. Yani olsun istiyorum. İnşallah da bunu başaracağız toplumda. Bizi birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. İnşallah onu da yapacağız. Kızım var. Cemre hem okuyarak, yani hem bu işin bilimsel tarafında, hem eğitim tarafında, hem de e, bu bir senedir bizimle beraberdir.
Tarafını öğrenerek.
O da evet, o da e, pratik yapıyor.
Ha, öyle mi? Çok güzel. Pratik yapıyor yani.
Çok umutluyum ondan. Umarım e, ben beş sene sonra Allah'ın izniyle ölmezsek, emekli olduktan sonra kızım bu işi devralacak. Ondan da çok büyük bir umudum, beklentim var. Umarım başarır. Zaman değişiyor. Artık bizim zamanımızda hep böyle konular başlar ya, bizim zamanımızda da, evet bizim zamanımızda iki parça ekmek altında kebabı var, tabağı veriyorduk ama şu an işte daha farklı talepler var.
Farklı
Geliştiriliyor. Yeni bir ismi nedir? Ar ge yapılıyor falan. Bunu da kızım üstesinden geleceğinden eminim. İnşallah benden sonra o devam ettirecek. Mekanizmanın bittiği noktada o gücü, ilahi kutsiyetten sonraki o gücü bana ailem, eşim vermiştir. Yani e, söylerken de duygusallaşıyorum. Evet, biz gerçekten sıkıntılı şeyler, sıkıntılı bir zaman yaşadık. Şikayet etmiyorum Allah'a şükür ama her defasında sizin hayatınızda ya inanıyorum sana sen başaracaksın diyen biri varsa emin olun başarıyorsunuz.
Ne güzel ya.
Ve sürekli bana biliyor musun ben sana çok güveniyorum, sen yapacaksın diyen bir eşim var, çocuklarım var. Evet, para kazanıyoruz, doğrudur. Ticaret yapıyoruz ama Emin olun sabahleyin bir an önce sevdiğim işime, akşamleyin de bir an önce sevdiğim aileme, yani böyle bir ailemin olduğu için çok şanslı görüyorum kendimi.
Tebrik ediyorum sizi.
Ee, onun için sizin huzurunuzda da ona teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın. Ee, eşim benim arkamdaki en büyük destekçimdi. Dediğim gibi yani iyi ki var o benim yanımda. Ona minnettarım yani.